Kentimde bu akşam özlem altıyı tam çeyrek geçiyor. Parmak uçlarımda nöbetçi psikopatlar. Bach dinleyip göğsümü jiletlesem. Burada bağ evleri yok ki deli. Müteahhitler festival düzenliyor. Duyumsayıp devenin adımında ritmi çok sazlı evrenselliği yakalıyor. Kale'de bu akşam ölüm zulmün duvarlarına konser veriyor. Sırada kim var hiç bilmiyorum. Geriye dönüp marş mı söylesem? Kentimde bu akşam özleminiz bayan, eskilerden bir esmeri çalıyor. O bir detone tını zaten olmayan. Wagner'in patetik yurttan sesleri. Bu akşam soluduğum eski bir mahzen beynime rotatif ton yapıyor. Ve yerli fasonlar localaşırken bir eylül sabahını anımsatıyor.